İmam Muhammed olacak herhalde. İmam Şafii ile meselesini anlatıyordum ya size. Gece geldi efendim misafir evinde odada yatağı serdi ona. Onda kızı, yani İmam Şafii'nin kızı olacak herhal. İmam Şafii de İmam Muhammed'den ilim öğreniyor. İmam Muhammed İmam-ı Azam'ın talebesi ama İmam Şafii'nin de hocası. İmam Muhammed olmasa İmam Şafii ben olamazdım diyor. Çünkü İmam Muhammed'in kitaplarından yayıldı. İmam-ı Azam'ın çok kitabı yok. O sade ilim verdi onlara. Kitaba döken İmam Muhammed'dir ekseriye. O kız da o zaman duymuş, o İmam Muhammed falan mesela, koca müçtehit geldi falan. O sabaha kadar hiç uyumayacak diye hesap yapıyor. Anahtarları da eskiden kocaman anahtarlar var ya, delikli böyle. Anahtardan onu izliyormuş. Odada ne yapıyor diye. Artık kandilde yanıyordu demek ki falan. Kalkmış, iki rekat kılmış teheccüd, yatmış. Upuzun yatmış sırt üstü. Sabaha kadar. O kız da gidiyor İmam Şafii'ye, yani babasına veya neyse işte. İki de biliyor ki ya amma methediyordum bu adamı diyor ya. İki rekat kıldı yattı aşağı. Neyse bekledi bekledi. Sabah namazına doğru oradan kapının deliğinden kolladı kolladı. Sabah namazı olunca da kalktı. Ta işte öbür arkadaşlar da cemaate kalktılar. Abdest almadan namaza durdu. Aa dedi, bu hepten olmadı ya. Niye? Ya sabaha kadar yattı ya. Kontrol ediyorum ediyorum hep yatıyor ya. Kalktı abdest almadı. Kızım sen anlasana ki abdesti bozmadı. Abdesti bozmadı da niye yattı? İmam Şafii de çok ibadet eder. Üf! Yani mübarek hem müçtehit tabii, hem diğer işlerini de yapar da. Yani Ramazan'da 60 hatim okuyor. Günde iki. Günde iki hatim. Onun İmam Şafii'nin de ibadeti çok dillere destandır. Radıyallahu teala. Başımız tacı. Şimdi kızı da ondan alışmış. Onun da hocası gelince uuu buna kadar ediyor diye zannetti. Hayal kırıklığına uğradı. Ama tabii o tazim ediyor İmam Şafii ona, hocasına. İmam Muhammed dedi ki bak dedi sen dedi sabaha kadar namaz kıldın teheccüd. O biliyor onun tabii hep kıldığını. Evet Allah kabul etsin tamam. Sen dedi nefsine çalıştın dedi. Ne demek nefsine çalıştın? Sevabı kime yazılıyor? Kendine. Ben ne yaptım dedi. Ben de dedi şurada sırt üstü uzandım geceden sabah namazına kadar ümmetin meselelerinden kıyamete kadar milletin karşılaşacağı olaylara karşı 1000 tane ayet ve hadisten, 1000 tane değil, ayet ve hadislerden 1000 tane fıkıh meselesi çözdüm dedi.